Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir HTC Vive videosuyla beraberiz arkadaşlar. <coughs> Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Everest Dağı'na tırmanacağız. HTC Vive videolarını çok istediğiniz için devam edeceğim. Yine bu videonun altına istediğiniz HTC oyunlarını yazabilirsiniz. Sanal gerçeklik oyunlarını yazabilirsiniz. Ben de onlara çekmeye çalışırım. Bugün sizlerle Everest Dağı'na tırmanacağız. Bakalım dağıma değil dağına. Bakalım başımıza neler gelecek. O zaman oyunumuz başlıyor. Bu arada arkadaşlar bu oyun tam ekran olmuyor niyeyse kayıt yaparken onu tam çözemedim. Ama tam ekran olmazsa kusura bakmayın, çözebilirsem tam ekran yapacağım videoda. Hadi bakalım başlıyoruz. Evet arkadaşlar, oyunumuza başlıyoruz. Şimdi oyuna ilk başladığımız zaman böyle karlar yağan bir siyah mekandayız. Buradan bakalım nerelere gideceğiz, neler olacak. Everest Dağı'na daha önce tırmanmamıştım. Yani kimsenin de tırmandığını düşünmüyorum. Bu videoyu izleyen kimse de Everest Dağı'na Oo! Birden buraya geldik ve elimizdeki lazerli şeyler çok hoşuma gitti. God modu'a girmeyeceğim. Buradan galiba başlıyor. Everest Dağı da zannediyorum şu. Oraya tırmanacağız. Buradan oraya kadar gideceğiz. Hadi bakalım. Yalnız bu çok güzel değil mi? Şuna bak. Amanın da amanın amanın da amanın amanın da amanın. Oo, memelerimden lazer çıkıyor abi. Lazer memeli. <laughs> Neyse tamam, şimdi Base Camp'ten girişimize başlayalım bakalım. Ana kampımızdan. Buradan Everest'e tırmanma maceramız başlayacak. Gerçekten çok heyecanlı. Yalnız çok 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 bayağı epik bir yere geldik abi.
Welcome to Everest VR. Before getting started here, we need to go through the basics.
Çok ciddi söylüyorum. Çok epik bir yere geldiğimizi düşünüyorum.
First things first, see those footprints on the ground?
Abi bir şeyler anlatıyor da ben oraya yürüyeyim mi? Yani bunu mu istiyorsun?
Now position yourself on top and make sure you are facing in the same direction as the toes.
Ciddi misin? Bir yerlere çarpmasak bari. Evet, yürüdüm.
That's it.
Benden böyle yürüme işleri isteme lan.
Now let's figure out how to use our hands.
<laughs> Çünkü benim oda çok müsait değil bu yürüme işleri için arkadaşlar, biliyorsunuz.
You should have a controller like this in each hand now.
Evet, o benim HTC'nin kontrol şeyi.
Try moving them around.
Oğlum bu ne güzel gözüküyor lan.
There's a trigger button for your index finger.
Aa, bunu gösteriyor. Bastım. Evet, basıyorum şu an.
Try to press it. Perfect.
Yani buna basabiliyor musun diye bana bir soruyor.
Press button 9 is for relocation.
Ha, bunlarla da galiba yönleri halledeceğiz.
Hold the button down and you will see a relocation beam.
Bu arada ne taraftayım bir görmek istiyorum kendim. Ha, şu taraftayım abi, tamam. <laughs> Ya ulan daha büyük bir odaya mı geçsem ne yapsam bilemiyorum ya.
Release it when the beam turns green and you will relocate.
Ha, böyle hareket edebiliyorum. Ha, en sevdiğim kontrol şekli.
Let's
Oo. Abo, yalnız grafikler acayip. Grafikler acayip. Kaskım var lan burada. Kaskı kafama takayım. Ha, taktım galiba. Ne var burada? Bunu götürme değil. Ha, bu değil. Bunu at. Nasıl muhtar? Çanta benim çantam mı? Bunu takabilir miyim? Ha. Tamam, galiba çantayı... Yok, çantayı takamıyorum. Çantayı takmak istiyorum ama Abi yok, çanta takılmıyor. Aa, elmalar var lan burada. Bir elma da biz yiyek dayı. Allah Allah. Hele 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 hele. Hele. Yok, yenmiyor. Ulan yavşak ne bakıyorsun lan? Ağzına tükür diyor. <laughs> Şimdi burada çeşitli araç gereçler var arkadaşlar. Galiba bunları ayağımıza takacağız sanırım bunu. Da nasıl takacağız? Dayı biz niye de yok ya burada? Muhtar ne yapıyorsun? Oğlum burada bayağı bir şeyler var lan. Açabiliyor muyuz bunu? Bu açılıyor mu? Bunu mu götümüze? Yok değil. Tamam. Bunların yanına gideyim bari ben. Ne yapayım lan ben burada? Vallahi abi şu an ne yapacağımı çok anlayamadım. Ayağıma takayım diyorum ama. Ayağıma tak. Lan bunlar acaba ayaklık falan değil mi? Başka bir şey mi bunlar acaba? Yok. Ulan bunları çantanın içine mi koyacağız acaba? Çanta gelsene yavrum buraya.
For good luck, finish the puja ceremony by placing some food or drink on the stone altar.
Ha baksana burada şeyler falan var. Ha. Ha aldık. Tamam bunu da koyduk sırtıma. Sırtıma koyacağım seni, gel buraya. Tamam. Acaba hani çantanın içine falan mı koyuluyor bunlar? Böyle bir dalga dümen mi var acaba? Abi bu çantayı takamıyor muyuz biz? Nasıl takacağız bu çantayı ya? Taktık mı lan? Vallahi taktım çantayı birader. Tamam. Tamam çantayı taktık. Baksana buradan galiba artık gideceğiz. Gençler ben hazırım, gidelim mi? Arkadaşlar oradan kurtulduk, buralara kadar geldik.
Your ascent begins on the Khumbu Icefall, a tumbling field of ice that guards the entrance to the Valley of Silence, the Great Western Road.
<laughs> Yani o bölümü harbiden çözemedim. Direkt ileri aldım. Büyük ihtimalle biz bir tanesini fırlatıp attığımız için öyle bir sıkıntı yaşadık ama şimdi dağın artık tırmanma kısmına doğru başlıyoruz. Ana kampımızdan hareketlendik. Bu tarafa doğru geldik.
Owing to avalanches, its topography ever-changing, it would be impossible to traverse without a Sherpa.
Burnum kaşınıyor bu arada şu an. Şu burnum harbiden çok pis kaşınıyor şu an. Biraz kaşımaya ihtiyacım var, bir saniye. Evet şimdi. Oo, biz buradan nasıl geçeceğiz birader? Allah Allah, biz nereye geldik be? Tut abi şunu. Böyle ben yürüyeceğim mi buradan? Ulan ben buradan nasıl yürüyeyim birader? Kamera sığmaz mı? Kamera nasıl sığmaz? Ha böyle böyle yürürüm ama. Ha şöyle yani bu şu işe yarıyor arkadaşlar. Anlayacağınız üzere başka bir işe yaradığı yok. Yani bu dengede durmamıza mı yarıyor şimdi? Ha bunu ay dayı oraya mı tırmanacağız ya? Muhittin ne yapıyorsun koçum? Nasılsın yavrum? Dur sana bir tokat atmak istiyorum la. He? Selam ver. Selam ver lan. Ulan selam ver, ağzına sıçarım. Sen benden uzun musun lan? Oğlum harbiden sen ne uzun bir insansın ya. Değil misin lan sen? Adam mısın? Oğlum burun deliklerin gözüküyor. Pislik herif, şu burun deliklerini kıllarını bir kes kes. Pislik. Pislik adam. Tamam arkadaşlar merdivene geldik. Evet hop. Ya. Ya. Ha. Ha. Lucifer Counter Strike'a girmiş. İyi. Ha. Ya. Ha. Ha. Ha.
Hey George, gidiyorum gidiyorum. Allah seni ceza pislik. Ha. Hey. Hey. Tutunmayınca da hiçbir şey olmuyor. Keşke bir düşme müşme olsaydı. Düşmek. Geri zekalı ne yapıyorsun orada? Salak. Çığ düşürüyor geri zekalı. Tam Everest'e gelmişiz. Adam burada. Neye vurdum lan ben? <laughs> Abi ona vurdum harbiden ya. Hay anasını. Everest'te tırmanan Masum Burak'ın dramı arkadaş, tamam. Ver ulan şunu da. Heh. Tamam. Yalnız harbiden bayağı tırmanıyorum şu an ha. Hop. Heh. Muhittin ne ettin ya? Burası mı oğlum Everest? Daha oraya mı çıkacak ulan? Nereye gideceğiz şimdi? Oğlum siz niye hepiniz uzunsunuz ben anlamıyorum ki. Ellenmiyorsunuz da. Erkek misin lan sen? Ne ayaksın ben seni anlamadım arkadaş. Ben böyle gidiyorum o zaman. Muhittin biz buradan nereden gideceğiz ya? Oğlum buradan aşağı mı atlayacağız? Muhittin ne yapacağız? Gerizekalı. Oğlum çıksanıza yukarı. Yukarı gelin lan. Kanka ne haber?
Just let me know when you are ready to leave.
Ha, bunu tamamlayınca böyle yapmamız gerekiyormuş. Tamam. Görevi tamamladığımız zaman şu hareketi yapmamız lazım arkadaşlar. Yoksa geçemiyorsunuz. Bu arada yalnız Everest'e tırmanmak beni harbiden yordu. South Col diye bir yerdeyim.
Once you've scaled the ice wall, you reach Camp 1.
25.900 fit yazıyordu galiba. Tam okuyamadım. Yalnız abi biz buraya ne tırmandık ya.
From there, you must make a long trek to Camp 2, which is situated in the upper section of the valley.
Baksana şu manzaraya bak, tipe bak ya. Bayağı bildiğin dağ abi. Adamlar dağ yapmış. Vay anasını diyor.
Towering ahead of you is the next major obstacle.
Tamam şimdi ne istiyorsanız yapacağım hadi. Buraya gerçekten çıkan nasıl çıkıyor abi? Ben hayatta çıkmam yani. Sizin böyle bir imkanınız olsa çıkar mı? Ben mümkün değil çıkmam. Abi hiç işim olmaz yani. Ay Everest olsa da bir çıksam çünkü götüme bir rahat battı diye böyle bir çıkmam yani.
There, you will prepare for the final push. The summit is now within your grasp.
Vay anasını. Dayı da anlatıyor. Everest daha şöyle büyüktür, böyle büyüktür. Ucuna oturunca böyle hepsini alabilir. Evet Muhittin, beyaz bir ortama geldik. Sis mi bu, ne bu? Muhittin nereye getirdin beni ya? George ne yaptınız? Ne yapıyorsunuz oğlum siz burada?
Three times, never made it to the top.
Video çekiyorum arkadaş ya. Oğlum Muhittin bak ikidir burada boş beleş konuşuyorsunuz. Götümüz donuyor burada. Neyin peşindesiniz ben anlamıyorum. Neyin peşindesiniz oğlum?
Back were hit by a massive storm that lasted for days on end.
He? Mal mıdır nedir bunlar arkadaş?
No one has summited that day since that.
Dağa mı geldik bu salaklarla? Niye geldik biz bu dağa bu salaklarla ya?
He did.
Nereye gideceğiz lan biz? Ben böyle dağa tırmanır giderim.
Evet, oyunun eksik noktalarından bir tanesi size hiçbir şey söylemiyor yani. Kendi başıma burada ne yapacağımı nasıl çözeyim abi, ben anlatabiliyor muyum? Oyunun en büyük problemi bu bence. Çıkalım mı koçum yukarı? Oğlum ne yapacağız? Söylesenize gerizekalılar lan. Lan söylesenize ne yapacağımızı oğlum, salak mısınız la? Anca bunu yapın ha. Ha ben de yapıyorum hadi. Ha. Ha şuraya gireceğiz lan galiba. Nasıl gireyim lan ben oraya? Muhittin oraya nasıl gireceğim oğlum? Oğlum oraya nasıl gireceğim lan? Lan buraya eğileceğiz mi anasını? Ha? Böyle mi gireceğiz lan buraya? Ha? Girdik mi lan? Oğlum ben buraya nasıl gireyim ya? He galiba girdik sayıldı arkadaşlar, tamam. <laughs> Tamam dur, gözümden çıktı Allah'ım yarabbim. Bu ne lan fermuar? Ha. He sabah oldu, akşam oldu şimdi. Akşam mı gideceğiz operasyona? Şimdi mi gidiyoruz koçum? Gidiyoruz mu lan? Ha bunlar buradan yardırıyor. Hazır mısın Muhittin, gidek mi? Oğlum sizde bir mallık var ama ben sizin salaklıklarınızı çözemedim. Kalk lan kalk gidek. He bunu galiba kafamıza takacağız öyle mi? He. Tamam kafama taktım. Şimdi buraya geleceğiz. Tamam abi oyun çözene kadar ya insan bir ekrana bir bildirim koyar, bir şey koyar. Bu nedir ya? Çok zor arkadaş ya. Gerçi dağa tırmanıyorsun, kolay mı olsun lan? <laughs> Evet, Hillary Step diye artık 28.900 galiba. Yine bize bir video izletiyor, evet.
You leave camp in the middle of the night.
Gecenin köründe bir de gece çıkıyoruz yola.
Your aim?
Mal olduğumuz için herhalde.
To reach the summit in the late morning.
He bak bizim dallamalar buradan yola çıktılar.
That gives you just enough time to get back down without being exposed to extreme weather in the afternoon.
Buradan böyle yukarı çıkacaklar öyle mi? Abi hafif bende bu mide bulantısı yapıyor biliyor musunuz?
At daybreak, you reach the south summit.
Niyeyse bilmiyorum ama hafif bir mide bulantısı yapıyor.
From there, you can see the true side.
Başım mı dönüyor nedir? Ha bizim oğlanlar tırmanıyor.
Make it this far, and you've reached the infamous rock face known as the Hillary Step.
Gidiyorsunuz mu lan? Ha bizim oğlanlar bayağı sınıra kadar geldi artık. Finale kadar geldi herhalde.
At this extreme altitude, you will need every bit of energy you can muster to keep going.
Oğlum ne manyak adamsınız. Sizin ne işiniz var bu dağda ya? Salak mısınız gerisi, işiniz gücünüz yok. İşsiz güçsüz tayfası mısınız oğlum siz? Mal mısınız, aptal mısınız, ne işiniz var sizin bu dağda?
The Hillary Step allows only the passage of one climber at a time.
Gerçi ekstrem seven insanların hoşuna gidiyordur böyle şeyler de benim hoşuma gitmez açıkçası.
Having to accommodate a stream of climbers on their way up and weary on their way down, it has claimed the lives of many.
Ben hayatta çıkmam. Şuradan bir aşağı uçsa öldün gittin. Abi aşağıya baksana, aşağı gidilecek gibi bir yer değil ki ya. Baksana ya.
Their frozen remains on their path are a solemn reminder of the perils of the death zone.
Ay aşağıya geçtim, burada adam donar donarak ölürsün burada ya.
Herhalde oyun şimdi bize geçti öyle mi? Bu dağın tepesine buradan kayalara mı tırmanacağız? Ne yapacaksak artık? Evet şimdi buradan
One foot in front of the other.
şunu galiba taka taka ilerleyecek miyiz şuraya?
Secure the rope!
Tamam taktım. Bu mu şimdi? Benim görev bu muydu?
Good job.
Buradan yukarı mı tırmanacağız? Buradan yukarı nasıl tırmanacağız oğlum?
Grab the ascenders. Take your time.
Ha böyle çekiyorum öyle mi? Aa ne güzel lan. Tamam. Tamam. Ben tırmandım daha. <laughs> Oo, ben bayağı bir dağa tırmandım ben şu an şahsen dağın tepesindeyim yani. Evladım salak mısın sen ya? Muhittin gel gel. Gel el vereyim gel. Gel Muhittin gel.
Just let me know when you are ready to leave.
Aferin Muhittin, aferin aferin delikanlı adam. Muhittin içime girdin. Muhittin içimden geçtin. Bu yakışıyor mu şu hareket sana Muhittin? Tamam ben Muhittin senin yanında durmak istemiyorum. Ben gideceğim buradan Muhittin. Abi buradan nasıl geçeceğiz buraya? Lan yanlışlıkla geçtim ha. <laughs> Yanlışlıkla geçtim valla. Ha dayı ben buraya geldim. Haberin olsun yani. Aa Everest'in galiba artık zirveye çıktık evet. Arkadaşlar oyun bize açıkçası gerçekçi bir deneyim sunmuyor. Benim gözlemlediğim kadarıyla yani şu manzaraları görmek istiyorsanız gerçekten çok güzel manzaralara burada ulaşabiliyorsunuz ama oyun size bir hani tırmanma deneyimi sunmuyor. Öyle bir şey hiç yok. Hiç yok yani. Yani bir tırmanma mırman.
The end of the ridge, the end of the world.
Merdiven geliyor, merdiveni tırmanıyorsun şu yani. Bırakıyorsun ellerini düşeceksin falan.
Then nothing but clear, empty air.
Bayağı bir dandik. Oynadığım en dandik HTC yani sanal gerçeklik oyunlarından birisiydi açıkçası.
There was nowhere else to climb.
Ama manzara tabii görmeye değerdi. Biz de artık finale çıkıp herhalde oraya bayrak mı dikeceğiz, ne yapacağız bilmiyorum.
I was standing at the top of the world.
Onu da yapıp bu işi bitireceğiz zannediyorum. Anladığım kadarıyla öyle bir durum var. Bakın şu salak bizim oğlan olabilir. Muhittin şu arkadaki, önde Süleyman abi var. Arkada Mahmutçum var. O geç geride kalmış. Oğlum yürü, bir adım atacaksın la. Bir adamı 8 saatte atıyorsun. Gerçi burada tabii oksijen azdır, rüzgardan falan filan şey olabilir. Ulan buradan iyi fırlayıp gitmiyor bu ha. Ha iyi fırlayıp gitmiyor. Fırlayıp gider lan. Vallahi çok korkunç bir şey. Hayatta yapma. Mümkün değil yani. Hiçbir güç bana bunu yaptıramaz yani. Tabi 1 milyar dolar falan verse de yaparım yani. Ha bayrak, Everest bayrağı. Nam tam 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 tam. Yukarı mı lan? Hadi ben gidiyorum zirveye. Böyle gideyim zirveye. Evet yavaş yavaş zirveye tırmanıyoruz. Gerçekten şu an çok gerçekçi bir tırmanma yaşıyor. Zirveye geldik. Şuradan artık bir bakmadan olmaz herhalde değil mi? Vay anasını arkadaş. Görüyor musunuz manzarayı arkadaşlar? Everest'in zirvesine bu bayrağı dikeceğim. Çünkü ben geri zekalıyım. Hadi bakalım. Hı. Evet dikemeden öldü. <laughs> Evet Everest'in zırvasına değil zirvesine. Bayrağımızı diktik. Selamımızla durduk.
People ask, what is the use of climbing Mount Everest?
Gerçekten bu gereksiz işi de yapmış bulunuyoruz arkadaşlar.
And my Answer must at once be found.
Manzara böyle.
It's of no use.
Manzaranın maşallahı var. Yani harbiden manzaranın maşallahı var.
There is not the slightest prospect of any effort whatsoever.
İnşallah bu oyunu tam ekran yapabilirim. Tam ekran yapamazsam büyük ihtimalle ekranı ikiye keseceğim arkadaşlar mecburen.
Oh, we may learn a little about the native of living body at high altitudes, and possibly medical men may turn our observation to some account for the purposes of aviation.
Haberiniz olsun. Burası Everest. Burada ortam böyle. Burada ortam böyle. Güneş batıyordu, Everest'te takılıyordu.
Otherwise, nothing will come of it.
<laughs> Şöyle son bir size manzara göstereyim arkadaşlar.
We shall not bring back a single bit of gold or silver, not a gem, nor any coal or iron.
Sonra da videomuzu bitirelim. Şöyle bakıyoruz efendim. Dın dın.
If you cannot understand that there is something in man which responds to the challenge of this mountain and goes out to meet it, that the struggle is the struggle of life itself, upward, forever upward, then you won't see where you go.
Dırıdım. Dırıdım dım dım dım. Dırıdım dım dım dım. Akşam oluyordu Everest'te. Göz gözü görmüyordu. Sevişecekti karılar içerisinde. <laughs> Neyse arkadaşlar, hava da karardı. Gördüğünüz gibi sizlerle Everest'te de tırmandık geldik efendim.
What we get from this adventure is just sheer joy.
Bu gece olunca tabii daha da işin rengi değişiyor. Neyse arkadaşlar, artık Everest Dağı'na da tırmanmadı demezsiniz sizler için.
And joy is, after all, the end of life.
Gördüğünüz gibi Everest Dağı'na tırmandım. Şimdi buradan da aşağı atlayabilir miyim?
We do not live to eat and make money.
Yok.
We eat and make money to be able to live.
Aşağıya atlamak istemiştim sadece ama atlayamıyorum. Peki. Burada salakların yanına gidebiliyor muyum lan?
That is what life means, and what life is for.
Salaklar geldim lan yanınıza.
George Mallory.
Oğlum sabah oldu, siz hala tırmanıyor. Geri zekalı bunlar. Vallahi geri zekalı bunlar. Ne olacak lan oraya gidince? Lan God mode falan yazıyor. Ne olacak acaba? Ha, olay bu herhalde. Evet, uçak yani istediğimiz gibi gezebiliyoruz. Zoom yapabiliyoruz. İstediğimiz yere gidebiliyoruz. Evet. Ha, burada diğer dağlar falan filan da var. Vallahi arkadaşlar böyle. Açıkçası daha güzel bir oyun bekliyordum ama çok beklediğimi alamadım diyebilirim. Çok aman aman bir şey yoktu. Böyle Everest Dağı'na da artık tırmanmadı demezsiniz. Bu videonun altına lütfen istediğiniz sanal gerçeklik videolarını yazın. Ben de onları çekmeye çalışacağım efendim. Bu videoyu burada bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Yeah.